Kanalıma hoş geldin sevgili izleyici. Yeni bir ürünümüzü tanıtmak istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz ürün hobi beton harcı. Klasik beyaz taş tozumuzun yanında şöyle göstereyim. Bunlar beyaz taş tozumuz ile yapılmış ürünler. Beyaz taş tozunun yanında şu şekilde beton harcımız var. Bunu da sizlerin beğenilerine sunuyoruz. Şimdi uygulamasını göstereceğim ben size. Şu görmüş olduğunuz bunu da yine beyaz taş tozu ile yaptık. İsterseniz farklı görüntü olsun diye ve değişiklik olsun diye yine beton harcıyla dökebilirsiniz. Şu şekilde güzelce harcımızı suyu iyice yedirdikten sonra tabi karıştırması beyaz taş tozu gibi değil, biraz meşakkatli. Macun kıvamına getirip kalıbımıza dökeceğiz bunu. Ortalama donma süresi bunun da taş tozunda 8, 12, 13 dakika ama bunda birazcık daha uzun sürüyor. Ortalama 15, 18, 20 dakika arası kalıptan çıkarıyorsunuz. Ürünümüzün şöyle bir özelliği var. Herhangi bir çatlama yapmaz, dökülme yapmaz. Hani sularsak vesaire gibi mesela dekoratif amaçlı değil de saksı amaçlı kullanacaksınız. Sudan dolayı herhangi bir deforme olmaz bu üründe.
Gördüğünüz gibi harcımız tamam. Şimdi harcımızı kalıbımıza dökeceğiz. Akışkanlığını görüyorsunuz sanırım. Kalanını da sıyırıyoruz. Hobi beton harcımız hazırlanması bu şekilde. Bir sonraki videoda bunu kalıptan çıkarmasını göstereceğim ben size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.